Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda iki karmaşık sayı arasındaki uzaklığı nasıl bulacağımızı ve bir karmaşık sayının boyunu nasıl bulacağımızı konuşacağız. Karmaşık sayılar arasındaki uzaklıkları bulabilmek için nasıl yapacağımızı bir örnekle tarif edeceğiz. Elimizde bir karmaşık sayı olsun. Karmaşık sayımız iki artı beş i olsun. İkinci karmaşık sayımız beş artı dokuz i olsun. Bu karmaşık sayıların arasındaki uzaklığı karmaşık düzlemde bu karmaşık sayılara karşılık gelen noktaların arasındaki doğru parçası olarak tanımlayacağız. Şimdi karmaşık düzlemde bu iki sayıyı çizmeye çalışacağız. Eksenlerimizin adını veriyoruz. Reel eksen, sanal eksen. Şimdi sayıları göstermek için eksenleri birimlere ayırıyoruz. Şimdi ilk önce birinci karmaşık sayının yerini bulalım. iki reel eksende buraya karşılık geliyor. beş sanal eksende buraya karşılık geliyor. Şimdi bu sayıyı bir renkle işaretlemeye çalışalım. Şimdi ikinci karmaşık sayını çizmeye çalışacağız. İkinci karmaşık sayının reel kısmı beş. beş reel eksende buraya karşılık geliyor. İmajiner kısmı dokuz. dokuz buraya karşılık geliyor.
Şimdi reel ve sanal eksene düştüğümüz iz düşümler yardımıyla ikinci sayının yerini de bulduk. Şimdi bu iki sayı arasındaki uzaklığı bu iki sayıyı birleştiren doğru parçasının uzunluğu olarak tanımlıyoruz. Şimdi bu doğru parçasının uzunluğunu bulmak için Pisagor teoreminin yardımını kullanacağız. Dikkat ederseniz şurada bir dik üçgen oluşturmamız mümkün. Bu dik üçgenin dik kenarlarına Pisagor bağıntısını uygulayarak hipotenüsün uzunluğunu bulacağız. Öncelikle bu dik kenarın uzunluğunu bulmaya çalışalım. beş eksi iki üç olarak bulunur. Şimdi de diğer dik kenarın uzunluğunu bulmaya çalışalım. dokuz eksi beş dört olarak bulunur. Hipotenüsün uzunluğu bu iki dik kenarın uzunluklarının kareleri toplamına ve bu ifadenin kareköküne eşittir. Böylece bu iki sayı arasındaki uzaklığı nasıl bulacağımızı anlatmış olduk. Şimdi iki karmaşık sayı arasındaki uzaklığı genel olarak nasıl bulacağımızdan bahsedelim. Önce bir karmaşık düzlemimizi çizelim. Reel eksen, sanal eksen. Sonra elimizde bir Z bir noktası alalım. A artı B'yi olsun. Z iki noktası C artı D'yi olsun. Diyelim ki A şurada olsun, B burada olsun. Böyle olunca birinci karmaşık sayımız burada oluyor. Şimdi ikinci karmaşık sayımız için de C'nin şurada olduğunu düşünelim. D'nin de şurada olduğunu düşünelim. Böyle olunca da burası da ikinci karmaşık sayımız oluyor. Şimdi bu iki karmaşık sayı arasındaki uzaklığı bu iki karmaşık sayıyı birleştiren doğru parçasının uzunluğu olarak tanımlayacağız.
Şimdi bu doğru parçasının uzunluğunu bulmak için Pisagor teoremini kullanacağız. Şimdi dikkat ederseniz şurada bir dik üçgen oluşturabiliriz. Bu dik üçgen için dik kenarların uzunluğunu bulmaya çalışalım. Burası B eksi D uzunluğa sahip sanal eksende B ve D'nin arasındaki doğru parçasıyla aynı uzunlukta. İkinci bölümde herhalde C eksi A şeklinde bulunacak. Böylece hipotenüsün uzunluğu karekök içerisinde B eksi D'nin karesi artı C eksi A'nın karesi olarak bulunur. Dikkat ettiyseniz aslında yaptığımız şey reel ifadelerin farkını almak ve onun karesini almak. İmajiner bölümlerin farkını alıp onun karesini alıp tüm ifadenin karekökünü almak. İki karmaşık sayı arasındaki uzaklığı Z bir eksi Z iki olarak gösteriyoruz. Ve formülümüz A eksi C'nin karesi artı B eksi E'nin karesi olarak veriliyor. Şimdi bir karmaşık sayının normunu nasıl bulacağımızdan bahsedeceğiz. Bir karmaşık sayının normu ya da boyu, o karmaşık sayının sıfır ile arasında olan uzaklığa verilen addır. Şimdi isterseniz tekrar bir karmaşık düzlem çizelim. Şimdi bu karmaşık düzlemde bir karmaşık sayı alacağız. Sayımız yine A artı B i şeklinde bir sayı olsun. Diyelim ki bu sefer de sayımız ikinci bölgede olsun. Burası A, burası B. Tanım şu şekilde yapılıyor. Bu karmaşık sayının sıfırla arasındaki uzaklığa bu sayının normu veya boyu deniliyor. Şimdi arkadaşlar bu sayının sıfırla arasındaki uzaklık az önceki tanımdan hatırlarsak sıfırla bu noktayı birleştiren doğru parçasının uzunluğu olarak tanımlanıyor. Şimdi bu tanımda bize şunu söylüyor. Aslında sıfırla arasındaki uzaklığı yazarsak bu sayının normunu bulmuş oluyoruz. Bu da az önceden de hatırlayabiliriz veya buradan tekrar çıkarımını yapmamız da çok kolay. Buranın uzunluğu B, buranın uzunluğu A. Böylece Hipotenüsün uzunluğu kök içerisinde a kare artı b kare olarak bulunuyor. Yani reel z'nin karesi artı imajiner z'nin karesi olarak bulunuyor. Bir sayının normu tanım gereği sıfırla arasındaki uzaklık. O zaman bir sayının normunu mutlak z ifadesiyle gösterebiliriz. Şimdi iki karmaşık sayının arasındaki uzaklık ve bir karmaşık sayının normu ile ilgili örnekler yapabiliriz. Öncelikle beş eksi altı i karmaşık sayısının normunu bulalım. Formülümüzü hatırlarsak mutlak beş eksi altı i aslında beş eksi altı i sayısının sıfır ile arasındaki uzaklığa verilen addı. Bu da beş eksi sıfırın karesi artı eksi altı eksi sıfırın karesi yirmi beş artı otuz altı kök altmış bir olarak bulunur. Mesela şöyle bir örnek yapabiliriz. üç eksi dört i ile bir artı iki i arasındaki uzaklık nedir? Bunu bulabilmek için yine karmaşık sayıların arasındaki uzaklık formülünden yararlanabiliriz. Böylece öncelikle gösterimimizi yapmakla başlarsak üç eksi dört i eksi bir artı iki i. Formülümüzü direkt kullanabiliriz. üç eksi birin karesi artı eksi dört eksi ikinin karesi. Bu da dört artı otuz altı kök kırk. Veya içeride bir takım eşitlikleri kullanabiliriz. üç eksi bir iki, eksi dört eksi iki eksi altı i karmaşık sayılarda çıkarma işlemi yardımıyla. Sonradan da iki eksi altı i sayısının normunu bulabiliriz. Bunun formülü de iki eksi sıfırın karesi eksi altı eksi sıfırın karesi eşittir kök kırk. Aynı cevabı bulmuş oluruz. E-Hocam'dan Dinlerim projesinin bu videosunun size yardımcı olduğunu düşünüyorsanız, videonun açıklamalar kısmındaki web sitemizi ve Facebook sayfamızı beğenerek bize destek olabilirsiniz.